Herkese merhaba. Havalar ısındı. Buz gibi limonata içmek ister misin? Hem kalorisiz olsun, hem serinlesin, hem de şekersiz olsun diyorsan bu tarif tam sana göre. Stevia yapraklarıyla kolayca hazırladığımız lezzetli, pratik limonata tarifimi sonuna kadar izleyerek evlerinizde kolayca yapabilirsiniz. Stevia tarifleri için Organik Annem Instagram hesabımı takip etmeyi unutma. Başlayalım o zaman. Stevia'lı limonata için gerekli olan malzeme listemiz çok basit. bir adet portakal, bir adet limon, dilerseniz biraz li-, e, nane ve e, stevia yaprağı. Kuru stevia yaprağını kullanacağım ve bir litre su. Stevia ile tatlandıracağımız malzemeyi daha önceden hazırladık. yirmi dört saat boyunca bekledi ve kendi içerisindeki şeker maddesini suya bıraktı. Artık limonata yapımına geçebiliriz. Portakal ve limonu dondurucudan çıkardıktan sonra üç beş dakika arasında bekliyoruz. Portakal ve limonu küp küp kesiyoruz. Dilimlediğimiz portakal ve limonu robotumuza alalım. Eğer ki nane aromasını seviyorsanız ilave edebilirsiniz direktmen içerisine. Şöyle kıvamına bakalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şimdiden şahane oldu. Devam edelim. Geniş bir kaba alalım. Bir gün öncesinden hazırlamış olduğumuz stevialı suyumuzu ilave edelim. Bu şekilde beş dakikayı geçirmeyin lütfen. Çünkü e, portakalın acı kabuğu acısı e, suya geçebilir. Bu da önemli bir püf noktası olarak ekleyebiliriz. Süzgeç yardımıyla tortulardan ayıralım. Limonatımız ortaya çıkmaya başladı ve son halini aldı.
Stevia'lı limonatamız hazır. Umarım videom faydalı olmuştur. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki sağlıklı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.